Arkadaşlar selam. Bugün Pester 2 hesabındayım ve 9000 kupa olma yolunda maçlarımıza devam edeceğiz. Haydi gelin ilk maçımıza geçelim. İlk rakibi bulduk. Bu şeyde ben hesapta çok fazla maç atamıyorum. Aslında genel olarak oyuna çok fazla vakit ayıramıyorum. Genelde yayınlarda ve videolarda falan oynuyorum. O yüzden bugünkü videoda Pester 2 hesabında oynamak istedim. Yani bu hesabı 9000 kupa yapmamıza az kaldı. Yavaş yavaş videolarda, yayınlarda 9000 kupa olmaya çalışalım. Pekka'yı kötü attı bu arada. Ana kuleyi açmaya çalıştı da beceremedi. Pekka'sı varmış, fişekçisi varmış. Bizim için kötü olan kartlar bunlar. Fişekçiyi sevmediğim için kötü. Pekka'sı da kraliyet devi için kötü ama Pekka'yı bu şekilde kullanıyorsa eğer bizim için aslında neye bakarsanız iyi. Şöyle korumalarla balıkçıyı da korumuş olduk. Gayet güzel. Balıkçı ölmezse bir de atıcıyı çeker oradan. Çok iyi hocam. Süper. Yani ben başka hiçbir şey isteyemezdim herhalde şuradan. Şimdi ben direkt bir kraliyet devi atayım. Tamam bak. Çünkü bayağı bir şeydeyiz şu anda, kârdayız. Kartlarımız da var. Güzel de bir savunma yaptık. Mini Pekka'yı da o tarafa çıkarttı. Çok iyi. Süper. Bir balıkçı daha atmak istiyorum. Yani Pekka'sı var aslında ama mecburum onu atmaya. Yoksa o mini Pekka'yı savunamayacağız. Ki yine bir tane vuracak mı? Yok, tamam. Kuleler halletti. Kulesini aldık bu arada. Yani mini Pekka elinde varsa bile o şekilde çıkartmamalıydı bence. Adam hata etti. Şimdi şuraya bir avcı. Avcı ama fişek, tamam, fişekçiye vurdu. Güzel. Sonra bir korumalar. Şu şekilde atalım. Ortaya doğru birazcık gelsin Pekka. Çarpması varmış ama çarpma işe yaramaz. Her türlü Pekka iki tane vurmak zorunda onlara. Gayet güzel hocam. Ya bence bu maçı kazanırız. Ya şu an zaten buradan sonra savunma yapsak bile kazanacağız. O yüzden savunmayı da yapabileceğimizi düşünüyorum açıkçası. İnşallah başarılı olacağız savunmada. 2x'e de girmek üzereyiz. Zaten bu adam asıl bizi 2x'e zorlayacak. 2x'e darlayacak. Şöyle bir elektro atayım. Yarasaları var biliyorum ama yine de attım. Hatta keşit atalım. O atıcıyı her türlü savunmamız lazım. İksirimiz dolu beklemeyelim. İksir dolu beklemeyi sevmiyorum ben. İksir dolu beklemenin çünkü bir mantığı yok. Boş yere zarara giriyorsun sonuçta. Avcı onu çekecek. Ay avcı diyorum. Balıkçı onu çekecek. Bari dibine avcı atalım da. Evet, avcıyı da yem ettik. Neyse, dert değil ya. Tam direkt bir özellik. Tamam, fişekçiyi de yansıttık en azından. Ama şimdi şöyle bir sıkıntımız var. Onu nasıl? Heh, evrimli avcım döndü. Tamam. Güzel. Evrimli avcı da tam zamanda döndü. Oraya bir alev topu atalım. Şu şekilde gayet güzel. Tamam. Bir kraliyet dev atsam şöyle ortadan. Ha, maksat adamı oyalamak bu arada. Hani sırf oyalayalım diye o şekilde attım. Kötü bir mini pekkaydı. Ölecek zaten orada. Gayet güzel hocam. Oh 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 oh. Daha ne olsun. Tam kazandık bu maçı ya.
Bu adam buradan çeviremez. Zaten 10 saniyesi kaldı. Şöyle bir balıkçı. Kulemize bile vurdurmadık. Şimdi vurdu alev topuyla. Herhalde şeref şeyini almak istedi. Abi şey namusumuz olsun, şerefimiz olsun, bir kulesine vuralım en azından dedi herhalde. Neyse güzel, ilk maçımızı kazandık. Haydi gelin diğer maçımıza geçelim. Evet, ikinci rakibi bulduk. Flamasında binici var. 9 yıldır oynuyormuş adam. 9 yıldır daha 9000 kupa alamamış. Avcıyı geç attım ya. Keşke daha erken atsaydık. Elimizde de tomruk yoktu. Bu arada fıçıdan korkuyorum ben. Çünkü bait olabilir. Bait ise şey de vardır. Cehennem kulesi falan da vardır. O beni korkutuyor aslında bir tık. Ama çok da iyi oynamadıkları için zaten bu kupadaki rakipler. Her türlü hallederiz diye düşünüyorum açıkçası. Yani evet korkutuyor ama olsa da dert değil diye düşünüyorum açıkçası. Her türlü hallederiz. Bir şekilde hallolur hocam. Dert etmemek lazım. Şimdi bu hesabı biz bu arada şey yapacağız da yani 9000 kupa olur bu hesap da buradan sonrasını nasıl yapacağız onu hiç bilmiyorum. Yani seviyelerim düşük. Daha Tomruğu bugün 13 seviye, canlı yayında 13 seviye yaptım öyle söyleyeyim size. Yani şey çıktı da şanslı kutudan Joker kart çıktı da o şekilde yükseltebildim. Yoksa onu da yükseltemiyorduk yani onun da seviyesi düşüktü. Ki 13 hala düşük yani. 13, 14, 15 iki seviye fark var adamların şeyiyle arasında. Nasıl olacak, nasıl bitecek hiçbir fikrim yok ama bilmiyorum, artık deneyeceğiz. En azından şu evet varmış. En azından şu 9000'e çıkalım. Bu arada kötü attı onu. Biz de onu kötü attık. Biz kötü atmadık da adam çete attı bir de üstüne. Kraliyet de vuracak. Kaçınılmaz yani. Kötü attı çünkü cehennem kulesine. Öyle cehennem kulesi mi atılır oğlum? Az ortaya atsa, geriye doğru atsa daha mantıklı olabilirdi. 800'e kadar indirdi kulesini. Güzel oldu. Şimdi bunun bina kartı varsa ben de kraliyet devini döndürmeye çalışırım. İki tane kraliyet devi atmaya çalışırım. Arkadan arkadan atarak yapacağız bunu. Ama bu fıçı beni çok rahatsız ediyor bak şu an. O şey de öyle. O fişekçi de aynı şekilde. Evet. Öldü ama. <sighs> Nefret ediyorum şu karttan. Yemin ediyorum şu karttan. Yani bak. Ya şu karttan nefret ettiğim kadar hiçbir şeyden nefret etmiyorumdur herhalde ya. Vallahi öyle ya. Çok gıcık bir kart, bilmiyorum. Aşırı gıcık bir kart. Böyle kart mı olur anasını satayım? Neyse. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Tam oraya bir tomruk atalım. Adam hala atak yapma peşinde. Bir özellik bastım. Alev topunu birlikte yapamıyoruz. Değdiremiyoruz. O yüzden bu şekilde attım. Kule vurmamız lazım çünkü. Avcı ona bir aha attı, tamam, sıkıntı yok. Aldık kulesini. Güzel. Binici gelecek bu arada.
Tomruğu vurdurmam. Balıkçı onu çekerse kazanırız. Kazanmak istiyorum. Hani belki alırız ama ah, onu vurmasaydım iyiydi. Tamam, alev topu attıysa direkt saldıralım hocam. Ben de direkt saldırırım madem öyle. Direkt saldırırız. Tamam, güzel bir hasar çıkarttık. Cehennem Kulesi'ni de attı ama bir işe yaramadı. Geç attı çünkü. Şu anda daha döndürmedi. Fıçı gelecek, o yüzden avcıyı bu şekilde attım. Ya nefret ediyorum şu karttan. <laughs> Ağlayacağım, yemin ediyorum ağlayacağım şimdi. Yemin ediyorum ağlayacağım bak. Allah'ım. Bir de iki taneler. Bir de iki taneler. At. At şunu at. Tamam yine. Oo, aldık maçı. <laughs> Gayet güzel. Of. Bu adam bizi bir tık şey yaptı ya. Cehennem kulesi olması, fişekçisi olması bizi bir tık zorladı. Ama maçı kazandık. Neyse. Hadi gelin diğer maçımıza geçelim. Üçüncü rakibimizi bulduk. Flamasında Valkür ve Elektrodev var ve Aşçı Birliği kullanıyor. Elektrodev oynuyor olabilir bu arada. Belli olmaz. Belki ağır deste oynuyordur yani. Ağır destede Aşçı Kulesi'ni kullanıyorlar. Siz de biliyorsunuzdur. Genelde öyle yani. Top arabası. Peki keşişim var. Top arabasına cevabımız var. Hiç sıkıntı yok. O da kuleye atladı. Gayet güzel. Başka ne atacaksın acaba? Fıçı artı top arabası bize ne anlatıyor? Top arabasını çekeceğiz bu tarafa doğru. O güzel oldu. Hem kule vuracak. Yoksa sadece keşin özelliğiyle ölmezdi o bu arada. Onun dibine avcı atmayı düşünüyorum o yavru ejderin ama o olmaz hocam. O benim tüm işi bozar. Fişekçi de bozar. Kötü bir fıçı attık da neyse. En azından <laughs> minimum hasarla çıktım oradan. Yani biraz heyecan yaptım aslında. Ya çok heyecan değil de biraz böyle elim ayağıma girdi. Yavru ejderi falan tutturamadık orada alev topuyla. Ama sağlık olsun, sıkıntı yok. En azından fişekçiyi tutturduk. <laughs> Öyle düşünmek lazım. Oğlum ben fişekçiden nefret ediyorum. Karşıma gelen tüm rakiplerde de fişekçi var. Nasıl olacak hocam bu iş? Ha? Supercell acaba bilerek mi yapıyor? Olabilir mi böyle bir şey? Gerçi nereden bilecek ki benim fişekçiden nefret ettiğimi? Yani gerçi her yerde söylüyorum, nereden bilecek oğlum, bilemez. Nasıl karşıma? Ama fişekçiden nefret ediyorum. Çok lanet bir kart. Keşke hiç oyunda olmasa. Sevenleri var, biliyorum sevenleri olduğunu ama ben sevmiyorum arkadaşlar. Yapabileceğim bir şey yok yani. Karttan nefret ettiğim kadar hiçbir karttan nefret etmiyorum da size öyle söyleyeyim. Da şöyle bir alev topu atalım. Gebersin. Hiç şey olmaz. Hiç sıkıntı değil yani. Yavru ejder vuruyorsa da vursun. Dert değil. Yeter ki olsun. Bu arada adam bize hiç atak fırsatı vermedi. Sürekli savunmada kaldık. Evrimli Valkür'ü döndü. Ama benim de evrimli avcım var. Ben şeyden korkuyorum şu anda. Bu adamın bina kartı var mı? Kartların hepsini görmedik sonuçta. 4 tane kartını gördük sanırım.
5 tane. 5 tane mi? Evet, 5 tane gördük herhalde. Tam onun sayısını bilemedim şimdi de. Yani bina kartı var mı? Varsa ne? Şu anda onu merak etmekteyim açıkçası. Evrim Fişekçi de döndürdü. Ölecek ki Evrim Fişekçi, ölmeyecek mi? Öldü. Ben de boşu boşuna alev topu attım da. Benim alev topu atmam çok da dert değil. Ben atarım alev topunu. Yeter ki gebersin. Kıvılcımı varmış. Onu görmüş olduk. Korumalar atmak zorundayım arkadaşlar ona. Şu anda çok zorlandım bu arada. Bu maçı kayıp mı edeceğiz yoksa? İnşallah etmeyiz. Kıvılcımı varmış ama kıvılcım olması sıkıntı değil. Bizde de keşiş var. Dert değil yani çok da. Güzel. Tomruk da öldürecek bu arada onu. Çok iyi. Bak bence ben onun arkasına bir kraliyet devi atsam. Önüne bir de evrimli avcı atsam. Bir de elektro ruh atsam. Alamaz mıyız lan? Bitmez mi burada? Bir de alev topu attım. Bitti hocam. <laughs> Gayet güzel. <laughs> Bu adam beni korkuttu, bir an yenileceğiz falan zannettim de sonunda kazandık. Hadi gelin son maçımıza geçelim. Son maçımızda bulduk. 8893 kupa olmuşuz bu arada. Bu maçı da kazanırsak 8900'lü kupalara ulaşmış olacağız. Son 3 maç falan kalacak herhalde ondan sonra. Son 3 maçı da kasarız diye düşünüyorum. Her türlü hallederiz yani. Şöyle bir tomruk atalım. 15 seviyeymiş ama sıkıntı yok. 13 seviye yaptığımız için artık tek atabiliyoruz fıçısına. Normalde önceden 12 seviye olduğu için tomruk 15 seviye fıçıya tek atmıyordu. Ve goblinler kalıyordu öyle. <laughs> Yani çok komik bir durum yani. 9000 kupa olmuşum neredeyse. Ve benim fıçım adamın tomruğunu öldürmüyor gibi bir durum vardı ortada. Komik duruyor biliyorum ama yapacak bir şey yok, öyleydi yani. Bu hesaba şeyi düşünüyorum. Pester Royale alsam mı diye düşünüyorum. Aslında Pester Royale almak geliştirir bir tık hesabı. Hani birazcık joker moker çıkarıp en azından bir balıkçıyı 13 yapabiliriz. İşte ne bileyim ya da korumaları mesela 14 yapabilecek kadar joker kart çıkacağını düşünüyorum. Ama şimdi ana hesabı da Pester Royale aldık ya. Bir de ben geçenlerde şey demiştim. Geçen dedim, geçen sezon <laughs> oluyor bu arada. Bayağı oldu buna. Para yatırmayı kısıtlayacağım. Hani artık bu kadar fazla para yatırmayacağım diye konuşmuştum. Direkt bir tomruk. Bu kadar kart atmasını beklemiyordum oraya. Direkt yığdı kartları. Bu arada adam bait oynuyor. İnşallah topla oynuyordur. İnşallah cehennem kulesi yoktur yani. Deneyeceğiz şansımızı. Bir keşiş atayım. Ya bu şu an çok fazla risk ama deneyeceğim. İnşallah toptur. Bastım özelliği.
Tomruk da boşa gitti. Öyle tomruk mu atılır kardeşim? Şöyle bir alev topu atsam bir çet atmaz mısın oraya? Yok. <laughs> Biz de kötü bir alev topu attık da çaktırmayın artık. Oo, iki tane şövalye döndürdü. Fıçı da atar şimdi bu. Arkadan korumalar atayım fıçı için. Gerçi tomruğu döndürdük. Tomruk da atalım. Korumalar da onu öldürür. Korumalar harbiden çok güzel kart ya. Bu şeyi kraliyet devini iskeletlerle de oynuyorlar ama korumalar kadar savunma yapamaz abi iskelet. Baksana. İki tane şövalyeyi öldürdük orada. Adamın kulesini neredeyse aldık. Yani bayağı iş yaptılar. Korumalara güvenmekte haklıymışım yani bir tık. Şimdi arkadan bir keşiş atalım. Onu bırakacağım. Ben diğer kulesine odaklanacağım. Niye böyle bir şey yapıyorum ben de bilmiyorum. Aslında savunma yapsam zaten maç benim. Ama deneyelim bakalım. Şöyle arkadan bir avcı atalım. Bu adam bina kartının olması lazım arkadaşlar. Çıkartmadı. Ben top olduğunu düşünüyorum ama şimdi şöyle bir özellik bastım. Şöyle bir tomruk atalım. Ah, o evrim dart olmadı işte ama ya. O evrim dart olmadı hocam. Eyvah, yine iki tane şövalye attı. Bu sefer evrim dart da var. Nasıl savunacaksın kardeşim? Alev topu mecbur. Mecbur alev topu oraya. Çok mecbur alev topu oraya. Oraya çok Abi adamın kulesini almamışım. Eyvah eyvah. Adamın kulesini almamışım lan. Alır mısın? Alamadın. Peki. Tamam, alev topu atsak zaten alıyoruz. Çok güzel hocam. Çok güzel. O maçı da kazanmış olduk. 4 tane maç attık. 4 maçın 4'ünü de kazandık. Bakalım kaç kupa olmuşuz. Ödülleri de toplamadım bu arada bilerekten. En sonunda toplarız birlikte diye. Ödülleri özellikle toplamadım. Bakalım ne çıkacak. 2 yıldız oldu. Hiçbir şey çıkmadı. 3 yıldız oldu. Hiçbir şey çıkmadı. 3 yıldız oldu. Hiçbir şey çıkmadı. 2 yıldız oldu. Bok. Evet. Hiçbir şey vermedi. 8806 kupaymışız. Ve 8922 kupaya kadar kasmış olduk. Şu anda toplam 3 maçım kaldı. <clears throat> Niye öyle sesim de ton oldu lan? Toplamda 3 maçım kaldı. 3 maç sonra... Aha, Küçük Prens. Bak bu güzel işte. Bu hoş oldu. Kullanacağım bir kart değil ama en azından şampiyon kart verdi. İyi, buradan bir bok vermiyor zaten. Güzel. Bu saatte niye böyle motorlar geçiyor ben de bilmiyorum. 8922 kupa olduk. Son 3 maç kaldı. O 3 maçı da atarım. 9000 kupa oluruz. Bugünlük videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz bir like atarsanız, bir abone olursanız beni desteklemiş olursunuz. Desteklerseniz sevinirim. Desteklemezseniz canınız sağ olsun. Daha sonra görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet.